Multisport'un iş modeli aslında tüm kurumların, 5 kişi ve üzerinde istihdamı bulunan tüm kurumların çalışanlarına sunabilecekleri bir yan hak. Multisport'la çalışanlarınızın aktif, mutlu, spor, hayatlarına spor katabilecekleri bir ürün sunuyoruz. Dolayısıyla çalışanlarınızın mutlu, aktif, hareket içinde bir yaşam tarzına sahip olmaları adına çalışanlarınıza Multisport'u her zaman sunabilirsiniz. 2025 yılı açıkçası bizim için oldukça verimli geçiyor. Bizim için verimli geçmesi demek aslında çok daha fazla kurumun, çok daha fazla çalışanlarının Multisport sistemine dahil olması ve bunu tercih etmeleri bir yan hak olarak. Yıla başladığımız sayının yaklaşık 3 katlarına ulaştık. Yıl sonuna doğru Multisport kullanıcılarını yılbaşına oranla 4 kat civarında büyütmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla gayet güzel geçen bir yıl diyebilirim. Çalışanlara sunduğumuz yan hak, bizim ürünümüz aslında hani bugün de yarın da bundan 10 yıl sonra 20 yıl sonra da aslında içeriği hiçbir zaman değişmeyecek bir ürün. Her zaman aynı ürünü, aynı yan hakkı sunuyor olacağız. Amacımız çok daha fazla kuruma ve çok daha fazla çalışana ürünümüzü sağlamak ve bununla tanışmalarını sağlamak. Ürünümüzde hiçbir değişiklik olmayacak ama ürünümüzün her zaman kapsamını genişletmek istiyoruz. Şu an 3500 tesis ve 25'e yakın şehirde varız. Önümüzdeki yıl itibariyle aslında tesis sayılarımızı ve bulunduğumuz coğrafyaları çok ciddi anlamda artırmak gibi bir hedefimiz var. Birincisi bu. İkincisi de az önce paylaştığım gibi 5 kişi ve üzeri kişinin çalıştığı her bir kurum, en büyük holdinglerden, en büyük istihdam olan holdinglerden tutun, 5 kişilik startuplara kadar aslında Multisport her kuruma uygun finansal modellerle ve çözümlerle dahil olabilecekleri bir sistem. Dolayısıyla bizim 2026'daki amacımız tamamen her bir kuruma Multisport'u anlatmak olacaktır. Tercihleri doğrultusunda da sisteme dahil olurlarsa bizleri çok mutlu edecek. En önemli fikir nedir dersek aslında tamamen programı ve şu ana kadar yapılan sunumları dinlediğimde ki öğleden sonra da çok çok kıymetli konuşmacılar ve çok özel konulara değinecekler. Kurumların çalışanlarının gelişimine, çalışanlarına dokunan her türlü faydaya, her türlü teknolojiye bu kadar öncelik vermeleri beni açıkçası çok çok mutlu ediyor. Hani sadece sektörümüz ve sunduğumuz üründen bağımsız olarak Türkiye'de bir çalışan olarak ve Türkiye'de bir yönetici olarak kurumların çalışanlarının mutluluğunu, gelişimini bu kadar önceliklendirmeleri beni fazlasıyla mutlu etti.